Bir gün bir derviş, kabak, saçında 3-5 tane saç var, berbere gidiyor. Berber bunu tıraş ederken o zamanın eşkıyası, şakisi, ağası, kabası, güçlüsü gelip bunun kafasına bir tane vuruyor diğer müşterilerin içinde. Kalk kabak diyor, saç mı var başında, ben tıraş olacağım. Kabak yerinden kalkıyor. Gidip orada bir kenarda oturuyor. Bizim Şaki gücün sahibi, oranın en zengini tıraşını oluyor. En güçlüsü tam kapıdan çıkacakken hızlı geçen bir araba bunu altına alıyor ve ölüyor. Berber de kabak dediğimiz kişiyi bilir, hissedermiş bir maneviyatı, hissiyatı olduğunu. Derviş efendi demiş, biraz ağır olmadı mı? Derviş efendi yani kabak demiş ki vallahi bana yaptığı için ben hakkımı helal ettim. Ancak bu kabağın da bir sahibi var. Sahibi Allah demiş. Allah buna reva gelmedi demiş. Allah'a yemin olsun.